Herkese merhabalar. Ee, Ağır Sıklet Boks kanalına yeniden hoş geldiniz. Bu videoda e, son zamanlarda paylaştığım e, bu topluluk sekmesindeki Fernely Feliz Junior isimli boksörün e, analiziyle karşınızdayım. Tabii bu isim çok önemli. E, birazdan zaten videoda da göreceksiniz. Hep birlikte göreceğiz. Gerçekten yetenekli bir isim ve boş da bir isim değil. Şimdi amatör kariyerine şöyle hemen bir göz atalım. Bakın, amatör kariyerinde e, iki bin yirmi e, Amerika'da uluslararası şampiyonluğu var. E, yani boş bir isim değil kesinlikle. Ondan bir önceki yılda da yine e, Western New England e, Altın Eldiven e, ödülünü kazanmış. iki bin on sekizde çeyrek finalde kaybetmiş aynı ödülü. Yani kısacası e, şunu söylemek lazım ki boş bir boksör değil. E, amatördeki on yedi karşılaşmasının on beşini kazanmış ve bunların bir tanesi knockout'la ve e, iki tanesinde de yenilmiş. Herhangi bir knockout olmamış. bir seksen sekiz boyunda ve yirmi beş yaşında e, bir boksör. E, profesyonel kariyerine bakacak olursak Stephen Kiernan, Cleveland Billingsley üç diyelim, Christopher Arnold'la e, karşılaşmış ve bu karşılaşmaların üçünü de technical knockout'la kazanmış. Şimdi isterseniz biraz bu boksöre bakalım nasıl olduğuna. Sesi kapatıyorum çünkü telif olmasın diye. Evet, bakın burada e, amatörden, amatör zamanından görüntüler vardı. Evet, burası profesyonel zaten. Bakın, sol kroşe, sağ direk, sol kroşe yine. Yani bu boksörü e, önemli yapan e, şunu söyleyebilirim ki kesinlikle çok hızlı bir boksör. E, yaşına, yaşı zaten hani öyle çok fazla şey değil. Ağır sıklet olmasına rağmen çok e, hızlı bir boksör. Birazdan da göreceksiniz zaten. Bu boksör hani sordular hani sen kendini hız olarak hangi şeyde siklette görüyorsun gibisinden. Yani neredeyse hani yanılmıyorsam e, sinek siklet falan demişti yani. O kadar hızlıyım gibisinden söylemişti yani böyle gülerek. Belki hani o kadar hızlı olmayabilir ama e, yine de gayet hızlı bir boksör olduğunu düşünüyorum. Bakın özellikle şu hani tekniğine vesaire dikkat edin. Yumruklardan vesaire bakın nasıl kaçıyor.
Bunlar evet önemli şeyler. Burada da yine rakibini yakaladı. Yani çok teknik yumrukları var. Ve bakın çok da güzel kaçıyor yumruklardan. Yani beni etkileyen zaten bu olmuştu. Ayakları yine çok hareketli. Ringde gördüğünüz gibi gayet rahat. Kesinlikle ne yaptığını biliyor. Bakın o şeyleri, eskivleri gerçekten muhteşem, çok seri. Bakın yine önemli bir hareketi burada. Yani hani bu boksörü söylerken Usyk kadar hızlı demiştim. Ee, gerçekten de hani öyle olduğu gözüküyor. Evet, önemli bir boksör gerçekten. Ben bir sonraki karşılaşmasını çok merak ediyorum. Nasıl e, olacağını. Tabii sizin bu boksörle ilgili düşünceleriniz neler? Bunları da e, yazarsanız sevinirim. Bir diğer bir video daha var. Oradan da bakalım.
Fernely Feliz Junior taking on
İkinci karşılaşmasından e, burada görüntüler. Birinci roundda knockout etmişti. Bakın burada daha net yakından görüntüler var. Yine sol kroşe. Bakın nasıl şeyler, yumruklarda nasıl kaçtığına dikkat edin. Burada çok güzel yakaladı yine. Evet. Kombine yumrukları da çok güzel. Yani ben e, size mesela Usyk'le ilgili yorum yaparken ne demiştim? Ringde çok rahat olmuş olduğundan bahsetmiştim. Yine bu e, boksör de ringde gerçekten çok rahat ve burada bu arada mücadele sona erdi. Ringde gerçekten çok rahat. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu da hani tekniğinden kaynaklanıyor. Daha şimdiden üç profesyonel dövüşte ve hani on yedi amatör karşılaşmadan, yani toplarsak yirmi karşılaşmaya çıkmış bir boksörde bu kadar e, teknik varsa, hız varsa ben e, bunda kesinlikle gelecek görüyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi tabii e, Fernely Feliz e, Junior, işte babası da bu arada şeymiş, Fernely Feliz bir ağır sikletmiş, onu da söyleyeyim. Yani boksör bir aileden gel-, geldiğini söyleyebiliriz. Yani boksun içinde. Bu da önemli bir artı tabii ki.
Evet, e, bu Fernely Feliz Junior ile alakalı siz neler düşünüyorsunuz? Bunları e, lütfen videonun altına yazın. E, pek karşılaşma olamadığından dolayı, yani daha doğrusu kayda değer, yani benim kayda değer gördüğüm pek bir karşılaşma olmadığı için bazen böyle aralar verdiğimiz oluyor. Çünkü hani birbirimizin zamanını çalmanın bir anlamı yok. Gerçekten gelecek gördüğüm boksörleri e, sizlerin e, görüşüne sunuyorum. E, ve şey olanları da, yani gereken e, şeyi veremeyenleri de, performansı gösteremeyenleri de hemen listemden çıkartıyorum. En son kimi çıkarmıştık? Arslanbek Makhmudov'u listemden attım. Yani benim için kesinlikle bir fanatiklik vesaire böyle bir şeyler yok. Tamamen hani boksörleri seçiyoruz. Şampiyon olabilecek ve onlar beklediğimiz performansı veriyor mu vermiyor mu? Çünkü hani ben e, şey konusunda, şampiyon olabilecek boksör konusunda kesinlikle e, yetenekli olduğunu keşfetmeyi, yani iyi yaptığımı düşünüyorum. Listemde de görüyorsunuz Alexander Usyk zaten şampiyon. Aylar öncesinden söylemiştik şampiyon olacağını. Jared Anderson, Justin Suni ve Bakhodir Jalolov. Videomuzun son kısmında da Bakhodir Jalolov'un on sekiz Mart'ta, on sekiz Mart Cuma günü Dubai'de maça çıkacağının bilgisini de verelim. Kamil Sokolovski ile maçı olacak Bakhodir Jalolov'un. Bu karşılaşmayla alakalı yorumumu da e, karşılaşmaya yanılmıyorsam bir hafta kala yapıyor olurum. O zamana kadar e, kendinize iyi bakın. Pandemi hala henüz bitmiş değil. O yüzden e, tedbirli olmaya lütfen özen gösterin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.